Mesut'um gel. Bugün İzmir'in en güzel dönercisinde en bomba spesiyallerimizden burger yapıyoruz. Namı diğer bomba. Cheddar peynirimiz var. Biraz kaşar peynirimizden koyuyoruz. Yaprak dönerimizden koyuyoruz. Yani iddialıyız. İyi yapıyoruz. Biraz domates biber bırakıyoruz. Tekrar bir kat daha dönüyoruz peynirimizi. Yani bunu biz çocuklar için aslında yaptık ama büyüklerin daha çok tercihi oldu. Bayanlar çok tercih ediyor. Herkes tercih ediyor açıkçası. Şöyle kapatıyoruz bohça gibi. Normalde burger ekmeğini direkt yapıyorlar bilirsin. Biz kendi hamuruyla hamurun içinde özdeşleşiyorlar. Mesut evet şimdi fırın tarafına geçtik. Üzerine yumurta sarısı sürüyoruz kızarsın diye. Yanına anne patatesi de veriyoruz. Kardeşim sürdük yumurtalarını. Şöyle susamlarını da dökelim. Şimdi fırın zamanı. Sana bahsetmiştim demin ev patatesi yapıyoruz diye, burada anne patatesi. Donuk frozen ürünler yok burada. Kendimiz soyuyoruz, kendimiz doğruyoruz. Çocuklara da gönül rahatlığıyla yedirebilirsiniz. Çıktı bomba burgerlerimiz. Şöyle anne patateslerimizi de yanına dökelim. Afiyet olsun.